Babatorik.
Herkese merhabalar. 2014 Dünya Kupası Avrupa Grup elemelerinde E grubunda grubun lideri Isvicre kendi evinde Izlanda ile karşılaşacak. Grupta Isvicre 14 puanda rahat gibi gözüküyor. Çünkü onu takip eden Arnavutluğun 10, İzlanda'nın ise 9 puanı var. Ama diğer alt taraf için aslında karışık diyebiliriz. Slovenya Arnavutluk'la oynuyor. Diğer taraftan Norveç grubun kolay takım Güney Kıbrıs'la karşılaşacak. Bir anda sıralama değişebilir. İzlanda'nın mutlaka bu maçtan puanla dönmesi lazım. İzlanda'daki maçı Isvicre 2-0, Barnetta ve Gavranovic'in golleriyle 2-0 kazanmayı başarmıştı. Bu sefer de onlar da galip gelip artık yavaş yavaş Brezilya'ya biletlerini ayarlamaya düşüneceklerdir. Ama gruptaki güç dengelerinin eşit olduğunu düşünürsek ve maçların sürpriz maçların olduğunu görüyoruz. Özellikle Isviçre'nin de genelde deplasman performansı daha iyiyken evinde zor bela kazandığını da görüyoruz. Ben bu maç için beraberlik oynanmasını tavsiye ederim.